Hepinize merhabalar. İyi bir haftayı geride bıraktık. Aslında haftanın başlangıcında tasarruf paketiyle başlamıştık haftaya. Paket maddi getiriden ziyade topluma bir mesaj vermek amacıyla hazırlanmış gibiydi. Çünkü paketin büyüklüğü işte kimine göre 100 milyar TL, kimine göre 150 milyar TL'lik bir paket. Bu rakam bütçe açığının başka alanlardaki tasarruflarla da aslında kapatılabileceğini bize gösteriyor. Sadece iki örnek vereyim bu konuyla alakalı. Örneğin 2023 yılındaki para cezalarını eğer devlet tahsil edebilirse bütçeye 470 milyar lira bir katkı sağlanabilir. Bu tasarruf paketinin 100 milyar lira civarında olduğunu düşünürseniz, yani bu tasarruf paketinin 4-5 katı bir tahsilat yapılabilir. Dolayısıyla böyle bir tasarrufa gerek kalmaz. Bunun yanında bir ikinci örnek, sadece İstanbul Havalimanı'nın ödenmeyen 2022 ve 2023 kiralarının tahsil tutarı 60 milyar lira civarında. Oldukça farklı kalemler var kamu içinde. Tahsilatlar eğer sağlanabilirse böyle büyük tasarruf paketi olarak sunulacak paketleri de gerek kalmayacaktır. Genel olarak bakıldığında tasarruf paketinin tabii ki piyasalar üzerinde herhangi bir etkisi yok ama önümüzdeki dönem bunun devam edeceği, farklı alanlarda farklı tasarruf tedbirlerinin açıklanacağı, tasarruf paketlerinin açıklanacağını belirtilmesi önümüzdeki dönem acaba piyasaları da etkiler mi bu kararlar silsilesi? O yüzden bekliyoruz, bakalım göreceğiz onu. Döviz mevduatlarında düşüş devam ediyor. Piyasayı olumlu etkileyen bir gelişmeydi bu. Özellikle borsa tarafını olumlu etkileyen. Çünkü döviz mevduatlarında baktığımızda geçen hafta 4,3 milyar dolar tutarında bir azalış görüldü. Bu söz konusu dönemde gerçek kişilerin döviz mevduatlarında 2,2 milyar dolar, tüzel kişilerde de 2,1 milyar dolarlık bir azalış var. Kurun gitmiyor oluşu, hatta önümüzdeki dönemde de çok fazla gitme ihtimalinin olmayışı döviz mevduatlarındaki çözülmeyi biraz hızlandırmış görünüyor. Bunu Merkez Bankası fırsata çevirdi. Rezervlerini artırıyor bu ortamda. Dikkat çekici bir seviyeye ulaştı rezervler bir anda. Kurdaki sakinlik tabii ki buna en büyük sebepti. Toplam rezervler bir haftada 7,5 milyar dolar arttı. 134 milyar doları geçti Merkez Bankası'nın brüt rezervleri. Net uluslararası rezervler yaklaşık 10 milyar dolar artışla 31 milyar dolar seviyelerine yaklaştı. Swap hariç net rezervler de eksi 23 milyar doların 23,6 milyar dolar seviyelerinde. Burada da swap hariç net rezervlerde 15 milyar doların üzerinde bir artış olduğunu görüyoruz. Böyle giderse önümüzdeki dönemde artık bizim bu swap hariç net rezervlerimiz eksiden artıya bile dönebilir. Merakla bekliyoruz. İyi de bir yabancı girişi var. Bu dövizin gitme işi, Merkez Bankası'nın döviz alışı, bunlar hepsi birbiriyle aslında bağlantılı. İyi de bir yabancı girişi var. Özellikle tahvil piyasasına çok iyi yabancı girdi. Bu haftanın önemli verilerindendi bu. Yabancı yatırımcılar 10 Mayıs haftasında 84 milyon dolarlık hisse senedi almışlar. Yani çok ciddi bir hisse senedi alışı yok ama devlet iç borçlanma senetlerinde 2,8 milyar dolarlık alımları vardı. 10 Mayıs verisiyle birlikte yabancıların son 4 haftada yaptığı toplam alım miktarı 4,5 milyar dolar seviyelerine yaklaştı. Bu haftada devlet iç borçlanma senetleri alımı 2020 yılından bu yana en yüksek seviyede haftalık bazda bu artış. Şimdi yabancı bankaların tüm Türk bankalarıyla yaptığı swap miktarı bir önceki haftaya göre de TL'nin değer kazanmasıyla birlikte 4,6 milyar dolar tutarında artış gösterdi. Son verilerle birlikte yabancıların toplam swap pozisyonu da son 7 haftada 13,5 milyar doları geçmiş görünüyor. Bu gelişmelerle birlikte CDS'lerde de hızlı bir geri çekilmeyi gördük. İşte 300'ün altına sarktıktan sonra geçmiş yayınlarda 250'lere doğru gevşeyebilir CDS'ler demiştik. Şu anda da 267 seviyelerine kadar gevşedi. Şubat 2020'den bu yana en düşük seviye CDS'lerdeki. Cuma günü itibariyle piyasa katılımcı anketi yayınlandı. Aslında piyasadaki olumlu gelişmeyi bu piyasa katılımcıları anketinde de görebiliyoruz. Çünkü yıl sonundaki TÜFE beklentisi işte 44'lerin üzerindeydi. Piyasa beklentisi 44.16 civarındaydı. O 43.64'lere kadar geri gelmiş durumda. Yıl sonundaki dolar kuru beklentisi 40 lira seviyelerinden 38.78'lere gevşemiş. Yani orada da bir geri çekilme var. Bu da aslında ekonomideki şu andaki pozitif algının, olumlu gelişmelerin piyasayı nasıl etkilediğini de bize gösteriyor. Piyasayı ilgilendiren bir diğer önemli gelişme kripto varlıkların tanımlanmasıyla ilgili kanun teklifinin meclise sunulmasıyla alakalıydı. Şimdi kripto piyasası beni niye ilgilendiriyor? Aslında benim ilgi alanım ya da uzmanlık alanım değil. Bu teklifle kripto varlıklar ilk kez tanımlanıyor. İşlemler yasal zemine oturtulacak. Bunun olumlu etkisi şu: bu düzenleme Türkiye'nin gri listeden çıkması için gereken şartların sonuncusuydu. Dolayısıyla 28 Haziran'daki gri listeden çıkma olayı bu olumlu gelişmelerin etkisiyle ihtimal olarak daha da artıyor. Bunu hep birlikte göreceğiz. Borsaya gelelim. Borsada bu hafta içinde aslında sert hareketler vardı. Önce bir geri çekilme 10.000 seviyelerine doğru ama Cuma gününü 10.643 seviyesinden kapattı BIST 100 endeksi. Oldukça hızlı bir yükseliş. Cuma günü sadece yükseliş 3.14 oldu. İşte haftalık yükselişimiz de 3.5'lar civarında, %3.5'lar civarında oldu. Genel olarak hafta ortası yayınında da söylemiştim. Hisse değişimlerinin yoğun şekilde olduğunu gördük. Baktığımda bir hafta boyunca pazartesiden cumaya yapılan işlemlerde hangi hisselere para girmiş, hangi hisselere para çıkmış bir onlara bakalım hemen. Para giren hisselere baktığımızda bankaların ağırlıklı olduğunu görüyoruz orada. Tofaş, Akbank, Şok Market, BİM, Oyak Çimento, TAV, Petkim, Sabancı, Ford Oto ve Halkbank'a para girdiğini görüyoruz. Para çıkanlar da hangisi? Zaten Hafta boyunca baskılanan hisseler olduğu görülüyor. Tüpraş, Türk Hava Yolları, Koza Altın, İş Bankası, CVK Maden, Aselsan, Ereğli, Elit, PKY ve Begyo gibi hisseler olduğunu görüyoruz. Bunlar BIST 100 hisseleri. Endeks bazında değerlendirdiğimizde hep önemli direnç noktası olarak biz 320 doları görüyorduk. 320 dolardan bahsediyorduk. İşte orası da 10.400-10.500 seviyeleriydi. 10.500'ü Cuma günü itibariyle endeks kırdı. Bu olumlu bir durum. Ama pazartesi ve salı belirleyici olacak. Pazartesi ve salı da eğer bu 10.500 seviyesi üzerinde kalıcı olabilirse endeks, o zaman önümüzdeki dönemde sonraki hedefimiz 350 dolar olur. Bugün kurla baktığımızda 350 dolar işte 11.300-11.400 seviyelerine denk gelir ki oralara kadar piyasanın önünde önemli bir direnç noktası görünmüyor. Tabii şunu diyeceksiniz, her hisse gitmedi. Yan tahta diye tabir ettiğimiz tahtalar gitmiyor ama ana hisseler gidiyor. Endeksi ana hisseler sürüklüyor. O nedenle endekste yükseliş beklentiniz varsa ana hisselerde olmanız lazım. Bunu da biz uzunca bir zamandır birçok kişi aslında ekonomi ekranında da birçok kişi bunu söylüyordu. Piyasayı ana hisseler sürükleyecek. Endeksi sürükleyenler onlar olacak. İşte burada yabancının etkisini göreceğiz. Yabancılar yavaş yavaş gelmeye başladıklarında kolay girdikleri, kolay aldıkları ve çıkarken de kolaylıkla satıp gidebilecekleri hisseleri tercih edecekler. Bunlar da genellikle BIST 30 hisseleri oluyor. Ana hisseler dediğimiz hisseler oluyor. Bundan sonra endeks giderse yine bu hisseler de devam edecek. Yabancı gelirse yine bu hisseleri alacak. Şu anda yabancı geldiğinde onun alacağı ve portföyünü oluşturacağı hisselerde sizin şu anda daha yabancı gelmeden portföyünüzü oluşturmanız lazım. Peki ana hisselerden ne alayım? Bu seviyelerden endeks 10.500'e gelmiş, 320 doları geçmiş. Ben buralardan ne alayım derseniz yabancının önümüzdeki dönemde yine alacağı hisseler aslında standart. Hep bankalar, holdingler falan diyorduk. Ben hisse bazında da biraz ayrıştırayım, onu şöyle söyleyeyim. Örneğin otomotiv tarafında Ford Oto ve Tofaş, yani bu yabancının gelip alacağı hisselerden neden hem beklentileri var. Ford Oto'nun özellikle Romanya tarafı çok iyi. O beklentiyle yabancı yatırımcı Ford Otosan'a gelebilir otomotiv sektöründe. Tofaş'ın da evet, Tofaş belki satışlar anlamında bir miktar geride kalacak ama orada da bir Stellantis beklentisi var. Henüz rekabet kurulundan onay çıkmadı. O onay çıktığı takdirde ne zaman olur bilmiyorum. Ama onay çıktığı takdirde çok farklı fiyatlamalar olabilir. Yabancının ilgisi çok hızlı bir şekilde artabilir. Sizin önceden bu pozisyonu alıyor olmanız lazım. Perakende tarafında benim beğendiğim hisselerden bir tanesi Şok'tu. Ama Şok'u yabancı gelir alır mı? Almaz. Şok yerine hangi hisseyi tercih eder perakendede? Migros ve BİM. Özellikle BİM'in ağırlığının fazla olması nedeniyle şu anda çok primli gibi bile görünse önümüzdeki dönemde yine alacağı hisselerden bir tanesi. Migros ve BİM'i perakende sektöründe portföyümüze dahil edelim yabancıdan önce. Aselsan yine yabancının alacağı ve savunma sanayide ayrışabilecek hisselerden bir tanesi. Dolayısıyla Aselsan portföyde olmalı. Holdingler dedik hep Holdinglerde hangi hisse almalıyız? Şimdi yabancı geldiğinde belki az bir miktar Sabancı'ya ilgi gösterebilir ama Koç Holding hakikaten içinde barındırdığı varlıklar itibariyle yabancının ilgisini çekecektir. Zaten son dönemdeki performansından gördünüz. Koç Holding'de hızlı bir alım vardı. Bu alım devam edebilir. Yani Koç Holding'in bugünkü seviyesi yarın için ucuz seviyeler olabilir. Yabancı aldığında biz bunu görebiliriz. Tüpraş yaptığı iş gereği biraz ağır kalacak önümüzdeki dönemde belki. Ama çok düştüğü için tepki anlamında yine alınabilecek hisselerden bir tanesi ve endeksteki ağırlığı dolayısıyla ben Tüpraş'ın her geri çekilmesinin hızlı şekilde tepkiyle sonlandığını da geçmişte gördüğüm için bunu önermek istiyorum. Havacılık sektöründe ciddi bir baskı vardı hafta içinde. Özellikle Türk Hava Yolları'nda, Pegasus'ta, Bankof'un satışlarını gördük. Yani çok ciddi şekilde satışları vardı. Ama Cuma günü dönüp piyasanın işte farklı kurumların da sert şekilde aldığını ve bir günde %5, %6 yükselebildiğini görüyoruz. Onun için her zaman için portföylerde bulunması gerekiyor. Bunun yanında gıda içecek tarafında öne çıkan ve yabancının alabileceği bir hisse Coca-Cola. Burada Coca-Cola'nın hem şirketin durumunun iyi olması hem önümüzdeki dönem beklentisi işte Özbekistan ve Bangladeş dışında yeni pazarlara açılabilecek oluşu, o beklenti burada yabancıyı Coca-Cola'ya çeker. Teknoloji bilişim tarafına baktığımızda orada öne çıkan bir iki tane hisse var. Bir tanesi bunlardan hani hem endeks dışındaki hisselerden aslında öyle söyleyebiliriz. Logo, bir tanesi de Teknosa. Bu iki hisse biraz daha ayrışabilir diye ben tahmin ediyorum. Cuma günü olumlu gelişmelerden bir tanesi altının onsundaki sert hareketti. Altının onsunda 2400'lerin üzerini gördük. Daha önce 2431'lere kadar hızlı bir hareket olmuştu. Önümüzdeki dönemde Amerika'da işte enflasyonda biraz daha yatay bir trende girmiş durumdayız. İstihdam tarafında bir miktar daralmalar başlamış gibi. Olumlu beklenti işte faiz tarafında faizin artmayacak olması ama faizin düşme ihtimalinin olması, aynı zamanda hala merkez bankalarının ciddi altın talepleri altının onsunda yukarı trendi destekliyor. O nedenle 2400 seviyesi de geçtik. 2400'ün üzerinde kalıcı olabilirse eğer ben yıl sonuna kadar öncelikle 2600 sonrasında da 2900'lere kadar altının onsunun gidebileceği düşüncesindeyim. Onu da burada belirtmiş olayım. Bugünlük kısaca anlatacaklarım bunlar. Hepinize bol kazançlı günler diliyorum.